Sayın seyirciler, yeni bir piyasalar açılışıyla karşınızdayız. Şimdi efendim hemen rakamları verelim. Bu borsa yani 83-84 oralarda dolaşıp duruyor. 82'nin altına inemiyor borsa yüz endeksi. Çünkü hem doların yükselmesiyle, dövizin yükselmesiyle borsa endeksi bir anlamda ucuzlamış oldu yabancı para cinsinden. Hem de oralarda korkunç bir maliyet birikmesi 82 binde kuvvetli bir direnç var, destek var daha doğrusu. Şimdi orası öyle. Çıkamıyor da ama. Çünkü neden? Ortada büyük bir belirsizlik var. Niye belirsizlik var? Birincisi seçim ve bu seçimin sonucu çok tartışılacak halde. Yani evvelki seçimler gibi galibi şimdiden belli gibi düşünülen, en azından piyasa genellikle evvelki seçimleri öyle düşünüyordu. Şimdi öyle düşünmüyor. Öyle söyleyeyim. Ve onun için kimse doğru dürüst pozisyon alamıyor. Ne yapacağını bilemiyor seçimden sonra. Dediğim gibi iki tane problem var. Bunlardan bir tanesi AKP'nin kaybetme ihtimalinin bu seçimde kuvvetli olduğuna ilişkin algı. İkincisi AKP kazansa bile ekonominin artık Babacan falan gibi güvenilir ellerde olmayacağına dair algı. Yani bu ikisi yan yana geldiğinde ekonomide moralleri bozuyor. Piyasa açısından moralleri bozuyor. Öbür taraftan döviz meselesi. Döviz meselesi artık Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek verilere bağlı. Çünkü Türkiye öyle bir pozisyona soktu ki kendisini, kendi şeyi hakkında, kuru hakkında efendim herhangi bir söz söyleme veya bir şey yapma gücü ve yetkisi kalmadı. Yurt dışından gelen rüzgar nereye sürüklerse sonbahar yaprağı gibi oraya gidecek bizim ekonominin içinde yüzen Türk lirası. Yani kurumuz, paramız. Bu hale getirildi maalesef. Çünkü faizle oynayamıyor. Büyük yerlerden yasak var Merkez Bankası'nın. Merkez Bankası'nın kendisi de cesaretli hamleler yapamıyor. Bunları yan yana koyduğunuz zaman bir tane avantaj var. Artık Türk lirası o kadar düştü ki gerçek değerine hemen hemen geldi. Dolayısıyla hani spekülatif ataklara karşı bir parça hiç değilse daha dirençli. Ama ekonominin genel problemleri ama aynı zamanda siyasetin genel problemleri yan yana geldiğinde bu direnç de fazla bir işe yaramıyor. Ha şöyle, eskiden Türk lirası aşırı değerliyken hani bir fiskeyle yuvarlanırken şimdi biraz daha iteklemek gerekiyor. Onun için Türk lirası değer de kazanamıyor. Bir parça yerinde de sayabiliyor. Neden? Çünkü Amerika'dan faiz arttırımı konusunda ne olacağı şeklindeki tereddütler bütün dünyada doların da böyle hafif hızını kesmiş vaziyette. Yeni gelen şeylere göre, rakamlara göre değişecek bunlar. Mesela yarın ilk işsizlik başvuruları gelecek efendim. Cuma günü hep söylüyoruz, tarım dışı istihdam meselesi önemli. Tarım dışı istihdam gelecek. Şimdi buralardan iyi rakamlar gelirse dolar gene hareketlenecek.
Bu arada daha önce Euro dururken şimdi Euro da hareketlendiği için bu bizim döviz sepetini de, yani Merkez Bankası'nın özellikle dikkat ettiği döviz sepeti, yani 1 dolar ve 1 eurodan oluşmuş bir paçal bir sepet efendim, onu da hareketlendirecek. Dolayısıyla orada bir ciddi problem var. Hemen yeri gelmişken söyleyelim. Bu arada hani bütün bu işleri biz faizlere çıkarmayalım diye yaptık ya göya. Hani fıkradaki biz bu haltı niye yedik diye bir fıkra vardır efendim. Bilen bilir. Yani bu arada dövizle zaten %10'un üstünde gösterge faizi, diğer döviz faiz, gösterge tahvil faizi %10'un üzerinde, diğer faizler daha da yukarıda. Yani sonuçta hani biz bunu faizleri çıkarmayalım diye yaptık ama faizler daha da çıktı. Yani Merkez Bankası politika faizini arttırmış olsaydı emin olun faizler bu kadar da çıkmazdı. Onu da söyleyelim. Çünkü bizim gibi faniler için Merkez Bankası'nın politika faizi değil piyasa faizi önemli. O da çıktı. Şimdi durum bu. Bunu kısaca söyledikten sonra gelelim biraz sosyal meselelere, gelelim biraz seçim konularına. Efendim, ekonomik durumla oy oranları, seçimdeki sonuçlar hakkında bir paralellik var mı? Bir korelasyon var mı? Efendim, biri diğerini etkiliyor mu? Özellikle ekonomik durumun iyi veya kötü gitmesi diğerini etkiliyor mu? Oy sonuçlarını etkiliyor mu? Özellikle iktidarın, yani AKP'nin. Bu çok sorulan bir şey. Daha önce Mahfi Eğilmez kendi blogunda bunu yayınladı. Oy oranlarıyla, iktidarın oy oranlarıyla efendim neyin ekonominin gidişatı arasında bir paralellik olduğunu göstermeye çalıştı. Veya ona işaret etti öyle bir rakama. Şimdi bugün Mahfi Eğilmez bir iktisatçı. Burada çok iddialı olmayarak işte böyle bir korelasyon var dedi. Yani bir bağlantı, birbirinden bir paralellik var dedi. Şimdi Tarhan Erdem bugün köşesinde, Radikal'deki köşesinde bir yazı yazdı ve bir grafik koydu. Arkadaşlar o grafiği koysunlar. O grafikte şu yeşil çizgi gayri safi yurt içi hasılanın büyümesi, yani ekonomik durumun gidişatı özellikle. Öbürü ise AK Parti'nin oy oranı. O çubuklar. Şimdi 2002 seçiminde zaten iş tersineydi. İktidar ekonomik gidişatın kötü olmasından, 2001 krizinden dolayı o zamanki koalisyon iktidarı düştü ve adeta bir şey gibi, piyango gibi AKP kendini iktidarda buldu.
Ondan sonra Derviş'in reformları, uluslararası ekonominin hızlı düzelmesi vesaire, bütün bunlar 2007'ye kadar çok mutlu bir bol borç para alarak ve özelleştirmelerle falan ülkedeki ekonominin borç üzerinden de olsa bir refah duygusu yaratılmasına neden oldu. Ülkede büyüme yükseldi. Bakın görüyorsunuz o çubuk yukarıya doğru gidiyor. Efendim yeşil çizgi yukarıya doğru gidiyor. Ne oluyor orada giderken? Efendim AKP'nin de oyları önce 42'ye sonra 46'ya falan yükseliyor. Ne zamana kadar? O arada küçük bir çalkantı oldu. 2006'da 2006 sonunda falan uluslararası bir çalkantı oldu. Türkiye'de hafif frene basmak zorunda kaldı 2007'de. Arkasından da asıl darbe geldi. 2008 krizi. O Türkiye'ye o tsunami dalgası bir sene sonra geldi. Yani hani teğet meyet geçmedi. Türkiye'nin tam orta yerinden geçti. Bakın o gördüğünüz yeşil büyüme tablosunu ne kadar hızlı Türkiye'nin büyümesi düştü. Aslında küçüldü o yıllarda. -2'ye geldi. Bu arada bakınız 46'dan da 38'e 39'a düştü AKP'nin oy oranı. Yani ekonomi aşağı çakıldı, AKP'nin oy oranı da çakıldı. Ondan sonra tekrar 2009 krizinden sonra dünyada bütün merkez bankaları muslukları açtılar. Ortalığı paraya boğdular batmamak için. O paranın bir kısmı da Türkiye'ye geldi. Tekrar borç parayla bir parça büyümeye başladık. O büyümenin sonucunda da 49 oy oranına gelindi. Bakın büyüme tekrar eski seviyelere çıkmış. Hatta geçmiş 2011 yılında. Ama sonra işler tersine gidiyor. Yavaş yavaş da az da olsa 45 puana düşmüş. Şimdi büyüme daha kötü. Daha kötü. Acaba ne olacak yani? Tarhan Erdem'in gösterdiği bu. Bundan bir alakası var diyor. Şimdi bunu söyledikten sonra başka bir rakamları söyleyeyim. Belki bu gayri safi yurt içi hasıla biraz soyut bir rakam gibi gelebilir. Ama Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'deki hanelerle aile araştırması yapmış. Boşanmaları ölçmüş vesaire falan. Aile haftası için böyle bazen derlemeler yapıyor. Bunu yaptı. Dün yayınladı. Bakın Türkiye'deki hane halklarının yani ailelerin Türkçesi %22.4'ü yoksulmuş. Burada şunu söyleyeyim. Yoksulluk miktarı, yoksulluğu ölçecek gelir miktarı sendikalara göre çok daha düşük bir seviyede ölçülüyor TÜİK tarafından. Yani bu ölçümler doğru değil. Aslında çok daha fazla insan yoksul. Ama devletin iyimser rakamlarına rağmen bile her yaklaşık 4 aileden biri, 4-4,5 aileden biri efendim nedir? Yoksuldur. Hatta açlık sınırına yakın yoksul. Peki bu genel durum.
Diyelim ki bazıları Sayın Başbakanımızın o zaman veya şimdiki Cumhurbaşkanımızın 3 çocuk yapın, 3 çocuk yapın lafını dinledi. Bu arada ben de şunu söyleyeyim, yani ben çok çocuk şeyine karşı değilim. Yani devletin gerekenleri yapması halinde Türkiye'deki nüfusun biraz daha artmasında beis yoktur. Hatta fayda vardır. Ama devlet böyle sırt üstü yatıp vatandaşa ya çocuk yap derse bakın sonuç ne oluyor? Efendim hemen şu kadarını okuyayım. İki yetişkinli, 3 ya da daha fazla bağımlı çocuğu olan, bağımlı çocuk demek efendim bu tuhaf bir laf, uyuşturucu bağımlısı falan değil. Yani yaşaması için aileden harçlık alan, kendisi henüz kendini besleyemeyen, ayrılmamış, aileye bağlı çocuk demek, tamam mı? Bağımlı demek. İki yetişkin, 3 ya da daha fazla bağımlı çocuğu olan hane halklarının, yani ailelerin yoksulluk oranı 2013 yılında, bu rakamları 2013 yılı için veriyorlar. Şimdi daha kötü muhtemelen. %49.6'sı yoksulluk sınırının altında. Yani ülkede başbakana, şimdiki cumhurbaşkanımıza uyup da 3 çocuk yapmış olanların yarısı yoksulluk sınırının altına düşmüş. Yoksulluk. Bu kadar. Yani sen adamlara <laughs> veya kadınlara, ailelere çocuk yap demişsin ama çocuk yap dedikten sonra yapman gerekenleri, sosyal devlet olarak yapman gerekenlerin hiçbirini yapmamışsın. Allah çaresine bakar demişsin. Allah'ın çaresine bakacağını bilmek için milletin efendim politikacılardan bir şey öğrenmesine gerek yok. Bir şey daha söyleyeyim. Efendim 2009 yılında 65 yaş üzeri tek başına yaşayan yaşlıların yoksulluk oranı %15.1 iken %18'e gelmiş. Bu da emeklilerimizin ne durumda olduğunu yeterince gösteriyor. Son bir dakikamı şunun için kullanacağım arkadaşlar. Bunu göstermek için kullanacağım. Lütfen şuna iyi bakın. Lütfen şuna iyi bakın. Vergi cennetine Sinop'ta bir şey yapılıyor. Reaktör yapılıyor. Nükleer santral. Bunu bir Japon şirketiyle yapılıyor. Fakat onu işletecek olan şirket vergi cenneti dediğimiz ne kadar kara para ve ne kadar yolsuzlukla uğraşan şirketler varsa onların bulunduğu bir yerde. Nerede efendim? Jersey Kanal Adaları diye bir yerde. Şimdi bu şu anlamına gelir. Büyük bir ihtimalle bunun ortaklık yapısı şüpheli. Kırgızistan'da böyle bir durum vardı. Benzeri şeylerde buralarda saklanmış olan şirketlerin o zaman oradaki şimdi düşmüş olan Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nın ailesine ait olduğu ortaya çıkmıştı. Başka yerlerde de böyle örnekler vardır. Şimdi dolayısıyla biz merak ediyoruz. Nasıl bir şirket Türkiye'nin başındaki bu kadar büyük bir felaket oluşturabilecek? Hatırlayınız Ukrayna'daki felaketi, Japonya'daki felaketi kim yönetiyor? Kim yönetiyor belli değil. Bunun sorusunu bütün Türkiye olarak istiyoruz diyelim efendim. Vaktimiz bitti. Kapatmak zorundayım. İyi bir gün dilerim.